Hünkârım.
Prensesi çağırın gelsin.
Prenses sarayda değil hünkârım.
Nasıl değil? Benden habersiz çıkmasına izin mi verdiniz?
Hünkârım, İbrahim Paşa arabayı hazırlattı. Birlikte gittiler.
Nereye gittiler?
Bir şey demediler. Ben Hatice Sultan'a geldiğinizi haber vereyim.
Gerek yok.
Hünkârım.
İbrahim neredeydin?
Hünkârım.
Sana basit bir soru sordum. Neredeydin?
Hünkârım, Prenses Isabella dua etmek istediğini söyledi. Ben de kendisini kiliseye götürdüm.
Kilisede.
Evet hünkârım. Çok ısrar edince ben de kendisini kırmak istemedim hünkârım. Nihayetinde bu bir hak, inanç ve...
Bana neden haber vermedin?
Kendisine bizzat nezaret ettiğim için gerek duymadım. Bir kusur işlediysem affedin hünkârım.
Ne oldu kilisede?
Dua etti, günah çıkardı.
Günah çıkar.
Hünkârım, Bali Bey geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, paşam. Beni emretmişsiniz.
Bundan böyle Prenses Isabella sana emanet.
İbrahim Paşa'mız geldiği için ben...
Attığı her adımdan sen mesulsün. Zira İbrahim Paşa'nın yapacak daha mühim işleri var.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Şimdi git prensesi av köşküne götür.
Av köşkünün tamiratı devam ediyor hünkârım.
Bittiği kadar. O içindeyken yapılır. Malkoçoğlu, derhal prensesin av köşküne naklini temin edin. Çekilebilirsiniz.